Hayatı nasıl algılıyoruz? Çoğunlukla gözlerimizle, değil mi? Ama bazen o gözler bizim hiç farkında olmadığımız, kendi kendimize göremediğimiz bambaşka bir hikaye anlatıyor olabilir. Peki, neymiş bu sırlar? Gelin, bugün gözlerimizin bize fısıldadığı üç önemli hikayeyi hep birlikte çözelim. Hazırsanız başlıyoruz. İlk konumuz, belki de aralarında en çok bilineni, en gözle görülür olanı şaşılık. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir atı iki dizginle yönlendiriyorsunuz. Bu dizginlerden biri gevşekse ya da diğerinden farklı çekiyorsa ne olur? At düz gidemez, değil mi? İşte göz kaslarımız da tam olarak bu dizginler gibi. Yani en basit tanımıyla şaşılık, iki gözün aynı anda aynı hedefi tutturamaması demek. Biri tam karşıya bakarken öteki sağa, sola, yukarı, aşağı bir yere kaçıyor. O paralel hizalanma, işte o bozuluyor. Peki bu neden oluyor? Genellikle işin temelinde gözümüzü bir orkestra şefi gibi yöneten o altı kastaki bir dengesizlik yatıyor. Ama tek sebep bu değil tabii. Yüksek numaralı gözlük ihtiyacı, yani kırma kusurları, göz kaslarını kontrol eden sinirlerdeki sorunlar ve evet, aileden gelme, yani genetik yatkınlık da çok ama çok önemli bir faktör.
Şunu netleştirelim. Şaşılık sadece göz kayması gibi kozmetik bir mesele değil. Hayır hayır, çift görmeye, sürekli baş ağrılarına, yorgunluğa neden olabilir. Ve şimdi özellikle anne babalar için çok kritik bir ipucu geliyor. Eğer çocuğunuz net görmek için sürekli başını bir tarafa eğiyorsa, yüzünü çeviriyorsa, işte bu çok önemli bir alarm zilidir.
Şimdi şaşılığın bizi getirdiği çok önemli bir başka kapı var. Göz tembelliği. Bakın, bu isim sizi yanıltmasın. Sorun aslında gözün tembel olmasında değil. Sorun beynin görmeyi öğrenme sürecinde. Yani bu bir göz probleminden ziyade aslında bir beyin gelişimi problemi. Hadi yine bir benzetme yapalım. Beynimiz bir televizyon stüdyosunun yönetmeni olsun. Gözlerimiz de onun iki kamerası. Şimdi kameralardan biri sürekli bozuk, karlı, bulanık bir görüntü gönderiyor. Yönetmen ne yapar? Bir süre sonra o kameradan gelen sinyali tamamen keser, değil mi? Yayına sadece net görüntü veren kamerayı verir. İşte ambliyopide beynimiz tam olarak ama tam olarak bunu yapıyor. Bulanık gören gözden gelen sinyali kapatıyor ve onu görmezden gelmeye başlıyor. Ve şimdi bu konuyla ilgili aklınızdan asla çıkarmamanız gereken sihirli ama bir o kadar da acımasız bir rakam var. 7. Evet, sadece 7. Neden mi? Çünkü beynimizin görmeyi düzgün bir şekilde öğrendiği o kritik fırsat penceresi var ya, işte o 7 yaşında büyük ölçüde kapanıyor. Eğer bu yaştan önce yakalanırsa her şeyi geri döndürmek mümkün. Ama o pencere bir kez kapandı mı tedavi şansı neredeyse sıfıra iniyor. Bu yüzden bu rakam hayati.
Peki beyni bu kararı vermeye iten ne? Aslında üç ana senaryo var. Birincisi, az önce konuştuğumuz şaşılık. Beyin, hizadan çıkan gözü devre dışı bırakıyor. İkincisi, iki göz arasında çok büyük numara farkı olması. Bu dışarıdan hiç belli olmaz ama beyin için bir göz HD yayın yaparken diğeri karıncalı yayın yapıyor gibidir. Ve üçüncüsü, görüntünün göze net bir şekilde ulaşmasını engelleyen fiziksel bir durum. Mesela bir katarakt ya da göz kapağı düşüklüğü gibi. Ve işte bu işin en tehlikeli, en sinsi tarafı da tam olarak bu. Göz tembelliği neden gizli bir düşman gibi? Çünkü çocuk bir gözüyle gayet iyi gördüğü için diğer gözünün az gördüğünün farkında bile olmaz. Dünyanın böyle bir şey olduğunu zanneder, size bunu anlatamaz. İşte tam da bu yüzden her çocuğun ama her çocuğun 3-4 yaşına gelmeden bir göz doktoru tarafından kontrol edilmesi bu bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Çocukluğu geride bırakalım, şimdi hayatın bir sonraki aşamasına geçelim. Genellikle ergenlikte, genç yetişkinlikte kapıyı çalan bir rahatsızlık var, keratokonus. Bu da gözümüzün en ön camı olan korneanın şekil değiştirmesinin hikayesi. Normalde gözümüzün önündeki kornea mükemmel bir küre, bir kubbe şeklindedir. Sağlamdır. Ama keratokonusta ne oluyor biliyor musunuz? Bu yapı yavaş yavaş inceliyor ve öne doğru sanki bir koni gibi sivrilmeye başlıyor. Bu şekil bozukluğu yüzünden de göze giren ışık doğru kırılamıyor ve görüntü tamamen bozuluyor. Ve şimdi eğer bu bölümden tek bir şey aklınızda kalacaksa o da bu olsun. Gözlerinizi ovuşturmayın. Özellikle de şiddetli ve sürekli bir şekilde. Bu, keratokonusu tetikleyen en önemli ama aynı zamanda bizim kontrolümüzde olan tek faktör. Özellikle alerjisi olanların o sürekli kaşıma isteği, korneaya mekanik bir travma uyguluyor ve bu süreci başlatabiliyor. Lütfen buna çok dikkat edin. Peki bir keratokonus hastası dünyayı nasıl görür? Her şeyden önce bir türlü yerinde durmayan gözlük numaraları vardır. Sürekli artar, sürekli değişir. Bu en büyük kırmızı bayraktır. Bunun yanında gözlükle bile tam düzeltilemeyen yüksek ve düzensiz bir astigmat başlar. Işığa karşı aşırı bir hassasiyet, özellikle geceleri araba farları gibi ışıkların etrafında dağılmalar, haleler görmek, işte bunlar hep keratokonusun belirtileri. Neyse ki teknoloji yanımızda. Bu durumu çok erken bir aşamada teşhis etmenin altın standart bir yöntemi var. Adı kornea topografisi. Bu testle korneanın adeta üç boyutlu bir haritası çıkarılıyor ve en ufak bir şekil bozukluğu o sivrilme başlamadan bile yakalanabiliyor. Tedavi hastalığın hangi evrede olduğuna bağlı olarak tamamen kişiye özel planlanıyor. Başlangıçta amaç gözlük veya özel sert lenslerle görüşü netleştirmek. Ama hastalık ilerlemeye devam ediyorsa işte o zaman asıl hedef cross-linking, yani çapraz bağlama dediğimiz bir tedaviyle korneayı güçlendirip bu ilerlemeyi durdurmak, yani frene basmak. Kornea nakli ise artık en son çare, başka hiçbir seçenek kalmadığında düşünülüyor.
Evet, bugün üç farklı konudan bahsettik. Şaşılık, göz tembelliği ve keratokonus. Biri çocuklukta, diğeri gençlikte. Farklı yaşlarda farklı şekillerde ortaya çıkıyorlar. Ama hepsinin kesiştiği tek bir ortak nokta, tek bir altın kural var.
Gelin hepsini özetleyelim. Birincisi, şaşılık sadece görünüşle ilgili bir mesele değildir. Kalıcı görme kaybına yol açabilecek ciddi bir durumdur. İkincisi, göz tembelliğinde 7 yaş sınırı hayatidir. Bu yaştan önceki teşhis bir ömrü değiştirir. Ve üçüncüsü, keratokonustan korunmanın en basit ve en etkili yolu, gözlerinizi ovuşturmaktan kaçınmaktır. Bu kadar net.
Ve bütün bu konuştuklarımızın özeti ne biliyor musunuz? Şu. Küçücük, basit, düzenli bir göz kontrolü, bazen bir insanın bütün hayatını, bütün geleceğini değiştirebilir. Bu kadar basit ve bu kadar güçlü.
Ve bitirirken topu size atıyorum. Bu anlatılanlardan sonra bir an durup düşünün. Sizin ya da çocuğunuzun bir sonraki göz muayenesi için randevunuz ne zaman? Bu sorunun cevabı sandığınızdan çok daha önemli olabilir.